Çayı, kahveyi, cipsi, kolayı, çekirdeği kapın, gelin. Sıkılmadan, usanmadan izleyeceğiniz harika bir serüvene başlıyoruz. Ebubekir Yoğurtcu, Journeyman kariyerine başlıyoruz. Bu işsiz çocuk bakalım neler yapacak. Harika bir hikaye, müthiş bir kariyer bizi bekliyor. Abone olup like attığınızı varsayarak da başlıyorum. Ah ah pro lisans, ah ömrümü yedin ömrümü. Ama aldık sonunda. Hadi bakalım şimdi kimi arayacağız? Kim bize yardımcı olacaktı? İsmail abi arayayım ben. İsmail abi. Onun bağlantısı vardı. Alo. Selamünaleyküm İsmail abi. Nasılsın abi? İyiyim, teşekkür ederim ben de abi, çok şükür. Hamdolsun işte yaşıyoruz. Koşturmaca devam. Lisans işleri falan işte sonunda pro lisansı aldım. Ben de işte e, artık yavaş yavaş inşallah hayallere doğru gideceğiz. Aynen aynen aldım abi aldım. Aynen dışarıdan aldım ya. Şartlar böyle gerektirdi. Ama çok şükür pro lisansa kavuştuk. Bundan sonra çalışabileceğiz ama işte sen de biliyorsun abi, yani elinde tutan olmadı mı kolay kolay olmuyor. Bu yüzden e, seninle bir görüşeyim dedim zamanda. E, lisansın olsa, pro lisansın olsa yardımcı oluruz atarız bir yerlere demiştin abi de. Ben de öyle ona istinaden aradım dedim bir hem hal hatır sorayım hem de bir şeyler yapabilir miyiz? Evet abi. Hmm. Eski federasyon şeyinde mi? Evet. Anladım. No, hayırlısı olsun abi, yapacak bir şey yok. Yok yok bakarım ya illaki bir şekilde. Biz de bu işten ekmek yiyeceğiz abi ya, bir şekilde kovalayacağız. Anladım. İyi, Allah razı olsun abi, teşekkür ederim, sağ olasın. Görüşürüz. Fos çıktı. Neyse, dişimizle tırnağımızla kazıyarak yapacağız artık. En iyisi biz bildiğimiz yoldan gidelim. Bir bakalım ya, illaki kulüplerden bir tanesi hocasıyla ayrılır. Yolunda gitmez. Bir şeyler olur. Bir şansımızı deneyeceğiz bakalım ya. Türkiye'de başlamak istiyorum ya. Kendi ülkemde bir kendimi sınayım. Bir başlayayım da. Ondan sonra bakalım neler olacak. Türkiye'den sadece Ümraniye Spor antrenör arıyor. Atiba'yla da görüşüyorlar. Bir başvuruda bulunsam mı acaba? Hadi bakalım bir göreve talepte bulunalım inşallah. Ümraniye Spor benim hedefim ama Vay. Yalnız sen bize iş teklif ediyor. Ben aslında Türkiye'de çalışmayı düşünüyordum ama Almanya'da fena başlangıç olmaz. Görüşmeye bir katılalım bakalım bize ne teklif edecekler. Yani orta yolu bulalım, bu konuyu sıkıntı etmeye gerek yok. Ben dilinizi hemen öğrenebilirim diyelim. Almanya'da oynanan oyunculara transfer edilmesi orta seviye. Tamam, güzel. Zorunlu olan maaş bütçesinin aşılmaması. Sıkıntı yok. Transfere yedi yüz kırk dokuz bin ayırmayı düşünüyorum. Hamburglusun ya, Almanya'da bu kadar mı para vereceksin sadece? Yok, tamamdır. Teşekkür ederim. Toplantıyı bitiriyoruz. Elif Naz iyi çalışıyor. Zaten Ümraniye taliptik. Bir kez daha talip olalım. Nicolas Anelka kulüp başkanı. Her transfer döneminde bir kulüp görürsek, bulursak iyi olur. Ümraniye Menajer tarafından ardından kulüp yönetimi sizinle görüşmek istiyor. Hadi bakalım. Ümraniye ile Nicolas Anelka ile görüşeceğiz. Merhabalar efendim. Son zamanlarda adınız birçok kulüpte anılıyor. Neden bu kadar fazla kulübün peşinde koşuyorsunuz? Av, bana laf sokmuş Anelka. Dostum, kariyerimi geliştirmek için elimden gelen yapabileceğim ama konuda hiç tereddüt etmedik. Aynı akıbeti yaşamayacağın konuda bize garanti verebilir misin? Yarınlar konuşmadan hareket etmek lazım. Ne kazanıyorsan şimdi kazanacaksın. Bu benim hayattaki felsefemdir. Zorunlu maaş bütçenin asılmaması. otuz. Tamam, bunlarda hemfikirim. Ümraniye işi olacak gibi. Hamburg, Ümraniye hangisi hızlı eğer kabul ederse muhtemelen onlarla görüşeceğiz. Hamburg bizi istemedi ve takımın başına Hakim Löw'ü getirdi. Görüşmelere başla. yetmiş bin yıllık. Güzel. yetmiş bin iyi. İşe hemen başlayacağım. iki yıllık sözleşme. Tamam, iki yıllık benim için iyi. Ondan sonra zaten üst lige çıkması durumunda yüzde on beş. Küme düşülmesi halinde maaşta düşüş olacak. Menajer görevi için tazminat yüzdesi yüzde doksanı alınacak. Güzel. Ama beni de sağlam almışlar. Çok da uzatmaya gerek yok. Bence bunları kabul edelim. yetmiş bin ama yetmiş bine göre kendimizi ayarlayacağız. Ümraniye Spor'dayız. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, bunların hepsini zaten kabul etmiştik. Medya tanıtmak, hayır, medya gerek yok. Organize etmeye gerek yok. Aylık yapalım bunu. Onayla bakalım. Çok güzel. Biz buradayız. Şimdi takımın başına geçeceğiz. Taktiksel vesaire takımın hepsini ayarlayacağız. Şuna onayladık zaten. Takım başına geçeceğiz ama e, sözleşmemizi imzaladık. Önce bir Ümraniye'ye yerleşelim. Ümraniye'de ev bakmamız lazım. Ümraniye'de ev bakacağız ama abi bu ne fiyatlar böyle, bunlar ne?
Selamun aleyküm hocam, hayırlı günler, iyi çalışmalar. Sağ olun, teşekkür ederim. Ümraniye'deki kiralık daireniz için aramıştım ama. Namık Kemal Mahallesi'ndeki. Evet. Evet. Evet, baktım, görsellerine baktım. Hı hı. Yani evet ama ben hani tek kişi yaşayacağım. Ee, orada da biraz fiyat aslında bütçemi aşıyor. Hani fiyat konusunda yardımcı olma ihtimaliniz nedir? Ne yapabiliriz? Aslında bunun için aramıştım ama. Hı hı. Ya bölgeye geçmedim. Ee, sizin ilanınızdan baktım. Evet. Ev sahibi bu şekilde istiyor. Memur kefil istiyor bir de. Anladım, peki. Tamam, teşekkür ederim. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde bir suite bakacağız. Biraz göze girip yeni sözleşme alana kadar burada idare edeceğiz. Yoksa yani bütçemiz buna uygun. Biraz da kendimi sıkmam gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Depozitosu falan da düşük. Bu ev beni kurtarır. Arayalım bakalım. Merhaba hocam, kolay gelsin. İyi çalışmalar. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Bu e, Ümraniye'de Yaman Evler'deki suite e, daireler için aramıştım ama. Evet. Hı hı. Yani tek kişiyim zaten. Tek kişilik e, kalacağım. Evet. Hı hı. Ya şöyle söyleyeyim. E, Ümraniye Spor'la anlaştım. İnşallah bundan sonra semtinize hizmet edeceğiz. E, daire tutacaktım ama biraz pahalı geldi. En azından e, şehre alışana kadar, biraz e, ortama alışana kadar, biraz kendimizi toparlayana kadar idare edelim dedik. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah benim için de semtiniz için de hayırlısı olur inşallah. İyi, tamam o zaman. Tamam, eğer yardımcı olacaksanız e, yüz yüze görüşelim. Tamam. Yok, yok, hiç sıkıntı yok. Benden yana okey. İnşallah orada geldiğimde de e, okeylerize yolumuza bakarız. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi çalışmalar. Ben o tarafa geçtiğim zaman sizi arayacağım tekrar. Hadi bakalım. Ebubekir Yoğurtcu. Başlıyoruz. Ebu'cum. Ev işi de tamam.
Her şey başlasın artık. Evimiz tamam, işimiz tamam. Şimdi artık bundan sonra basamakları tırmanma vakti. Ümraniye ile on sekiz Temmuz yarın bir maçımız var ama taktiğimizi hemen bir uygulayalım takımımıza. Kendi sistemimi oynatacağım. Yeni bir sistem, yeni bir mekanizma. Bundan sonra Ümraniye'yi inşallah uçuracağız. Çift santrafor oynayacağım. Ofansif bir futbol oynamayı düşünüyorum çünkü. İlk sezonda da inşallah üst lige çıkacağız. Kalecimiz libero. Savunma. İki yönlü bekler, destek, iki yönlü destek bekleriyle oynayacağım. Taktik şablonu biraz kafamda var. Stoper, savunma, pasör bir tanesi. Diğeri çakılı stoper. Savunma yapalım. Savunma işini üstlensin. Bir saniye. Burada bir savaşçı orta saha savunma. Burada merkezi üçlü tutacağız, önemli olanı. Ee, önlerinde merkez orta saha destekle oynayalım. Merkezi iyi kapatalım. Kanatlarımız, kanat forvetin biri hücum. Diğeri destek olsun. Biri destek, biri hücum oynasın. Fırsatçı golcü hücum. Komple forvet destek oynayalım. Bence bu oyun sistemi güzel oldu. Oyun şablonumuz pozitif futbol. Topa sahipken oyun alanını daraltalım. Birbirimize yakın oynayalım. Sağa sola oynayalım topları. Tempomuz biraz yüksek olsun. Tamam, burayla hiç gerek yok. Koşu alanlarımıza da pas atalım. Ortaları biraz erken açalım. Rakip savunmanın üstüne gidelim. Yaratıcı oynayalım. Abi biraz ofansif pozitif futbol oynayacağız. Geçiş oyununu değiştirelim bakalım. Geçiş oyununda karşı pres, kontra atağa kalk. Direkt rakip sahada karşılayalım. Kaleci ayakta topu uzun atsın. Zaten önde buluşacağız. Geçiş oyununda bu üçü bize yeter. Direkt full artı full hücum oynayacağız. Top rakipteyken savunmayı biraz öne çıkartalım. Baskı bölgesini daraltalım. Ayakta savunalım. Daha sıkı, daha önde savunalım. Rakibi kanatlara zorlayıp orta açtırmamaya çalışalım. Böyle bir oyun sistemiyle ben başarılı olabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi kadromuzu seçmeye başlayacağız.
Ben hatta kadroyu bir kendim hızlıca dizeyim ama U on dokuzdakiler yoktur A takımda. U on dokuzu da bir A takıma çekelim. Oynayabilecek oyuncu varsa ondan sonra tekrar devam edelim. Kadromuzu bu şekilde yerleştirdik. Takım oldukça zayıf. Onu söyleyeyim, zaten yıldız sayılarını falan görüyorsunuz. Ee, kanat eksiğimiz var. Bek eksiğimiz var. Ee, yani sağ bek idare eder ama iyi bir sol beke ihtiyacım var. Özellikle yedek sol bekim biraz zayıf kalıyor. Batuhan Arıcı baya baya zayıf kalıyor. Biraz değil, çok fazla zayıf kalıyor. Toplantıyı da böyle bir verimli geçirdiğimizi düşünüyorum. Duran toplarımızı da ayarlayalım. Alan savunması yapacağız. İki direği de savunacağız. Kontra atak için bir iki oyuncuyu bırakacağız. Merkeze kullanacağız. Dengeli bir oyun kuracağız. Kaleye doğru diyelim. Antrenmanlarımızı, duran toplarımızı buna göre güncellesin. üç tane transfer teklifi, üç tane adama aynen. Sancaktepe, Eskişehir. Hiçbiri de para vermiyor. Vayla. Sözleşmede ne diyor? Bari maaşını birini verse de ona versin bu oyuncuyu. Ya kabul etkisini ya. Tam bizde Coşkun Diniye var. Yerli statüsünde oynatabiliriz onu. Boştaki oyunculara bir bakalım. Bizlik bir şey çıkar mı buradan? O ne? <laughs> kırk iki yaşında Ziçenk. <laughs> Şimdi Z, Z senden olmaz. Kayambay'la şu şartlarda sözleşme imzalayabiliriz. otuz bir yaşındaki Demokratik Kongolu sağ kanat oyuncusu. Şöyle bakarsak ayaklı sağ çizgi oyuncusu güzel olacak. Bizim işimize yarar Kayamba. Ters ayaklı kanat olarak kullanabileceğimiz bir Tormin de var. Hatta buna da önemli oyuncu diyelim. Bunu da on bire monte etmeye çalışırız ama çok fazla istiyor. yirmi iki buçuk verelim. on beş gol asiste verebilirim. altı vereyim o kadar katkı verirsen. on gol asiste de yirmi verelim. Tabii ikinci de düşürüyor. Bu abi ya, bu çocuğu alamayacağım ya. Tormin bayağı etkili. Çocuğu çekmem lazım ama nasıl ikna edeceğiz ya? Yani hayır, şunu yükselttikçe yükselttim ama yine kabul etmiyorsun. Görüşmeyi terk ediyorum Tormin. Çok da sağlam bir adamdı vallahi, iş yapardı ya. Bu çocuk çok önemli bir oyuncu. Gelecek adına da müthiş bir yatırım olur ama ikna edebilirsek. Bu çocuk için gözü karartacağım. Çok büyük paralara da satabilirim. Yine şunları bir kaldır. Tamam. iki bin yirmi beşin sonuna kadar sana sekiz yüz elli bin veren alsın seni. Küme düşmedeki geçerli. Satış bedelinden şu payı bir kaldır kardeşim. Bir mi söğüşleyeceksin? dört yıllık sözleşmeyi ver baba. Temsilci ikna etsin diye on bine çıkar abi. yirmi bin. Şu şartlara bir deneyelim. Abi yok.
Bitiş tarihini kabul etti de. Satışından pay da vereyim lan sana. Gel dört yıllık bana gel. Ben seni satmayacağım zaten. Uzun yıllar kullanacağım. Ben senin bildiğim bir oyuncusun çünkü. Gel baba. Seni böyle ikna edeceğim ha. kırk iki buçuk. Hadi lan. Gelmedi abi ya. Biz kimseyi alamıyoruz ki. Bu çocuk çok sağlam bir çocuk ha. Dur şunu listeye ekleyeyim de ben daha sonra da alırım. Süresiz listemde bir dursun. Abi şu çocuğu alayım bir dur. Bu tarihi Nijeryalı'yı çekebilirsek bir, bunu da çekelim. Oradan bir kafamız rahatlasın. yüz on sekiz değil babacım. seksen iki. Temsilci ikna et baba. Şuradan da gel sana bir vereyim. iki yıllık olsun. Ola ki ilk sezonda ligden çıkamazsak. Al. yüz dördü vereyim hadi. İlk sezonda çıkamazsak bari biz de biraz devam etsin. Rakip Kayseri. Kendimizi Kayseri'ye karşı deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. Şöyle. Ve ilk golü de Boaken'den yiyoruz. Aydon ve Boaken ikinci dakikada Ümraniyespor ağlarını buluyor bu ikili. Pis yerde kaptırdık. Şukuraldo Ubeyt. Kaleci Ubeyt. Aferin sana. Kayseri ile iki iki berabere kalıyoruz ama gerçekten müthiş bir maç çıkardık. İlk on dakikada iki gol yedik. Sonrasında iki ikiye getirdik ki gol beklentimiz, şut sayımız, her şeyimiz çok iyi. Ee, şunu da söyleyeyim. Direkten dönen beş altı <laughs> tane topum var. Bunlar da tabii ki e, isabetsiz şut olarak sayıyor. Teknik ekibi falan bayağı geliştirdik inşallah. Şöyle bir bakalım. Mesajlar kısmına geçemedik. Oo, Gulamaç'a teklifler var. Lokomotif. O maç oynarsa iki nokta sekiz daha verecekler. yüz on beş teklif etmişler. Verelim abi, otuz iki yaşında. Gulamaç. Bunlar hep kulüp çalışanları. Müthiş bir ekip kuracağım inşallah. Hepsine tekliflerimi ilettim bakalım. Oralardan da ne çıkacak ee, göreceğiz hep beraber. Gulamaç'a teklifler vardı hala. Onlara da bakalım. Tek Lokomotiva'nınkini kabul ettik. Eğer gitmek isterse Lokomotiva'ya gitsin. Teklif değerlendirmelerimizi yaptık. Olimpik Marsilya ile hazırlık maçımız, maçımız olacak. Sıkıntılı bir maç bizi bekliyor. Mutari kanat oyuncusu geldi. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Mutari ile sözleşme imzaladık. Hemen lisans kaydını yapalım. Seçim. Aa, en, fa en fazla sekiz yabancı mı olabiliyor?
Ha, na, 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 na. Geçmiş olsun bize o zaman. Kayamba da geldi. İki, iki kanadı da jet hızına çıkardık ama yabancılardan kim almayacağız istedi ki bu çocuk alınmadan olmaz. Gulamaç'ı zaten satıyoruz. Gulamaç'ı çıkartalım ya. Kayamba da sağ taraf. Öbür çocuk da sağ taraf. Onun pozisyonunu değiştireceğiz. Olimpik Marsilya'ya maalesef dört bir kaybediyoruz ama yani bir nokta altmış gol beklentisine girdik. Fena da değildi ama neyse. Marsilya falan daha gücümüz yetecek gibi değiliz. Biz daha iki tane transfer yapamıyoruz şurada kendi ligimizden. Marsilya falan hiç kafa tutamayız. O yüzden e, o toplara hiç girmeyeceğim. Çocuğu kaptırdık ya. O kötü oldu ya. Faratovic gidiyor. Hala imzalıyor bizle görüşmeyi. Şu Faratovic serbest piyasada gerçekten çok iyi bir stoper. Bizim için geleceği alabilirdi ama maalesef olmayacak. Transfer dönemi için gerek yok görüşmeye. Ben zaten bakıyorum. otuz beş yaşındaki adamlar bana niye öneriyorsunuz ya? Genç adam yok mu? Gözünüzü seveyim ya. Gulamaç'a güle güle diyelim. Gulamaç'ı da sattık. Hajduk'a yüzde ellisini ödedik. Vay anasını satayım. Yetiştirme. Hajduk bizden daha çok kazandı. Pele transferini de bitirdik ama iyice zora giriyoruz. Pele oldukça güzel bir profil tabii ki. İyi bir oyuncu. Güçlü. Vücut zindeliği iyi. E, orta sahada. Buna merkezi orta saha destek nasıl oynar? Bence bunu da oynar. Merkezi orta sahada destek ekibi olarak oynatabilirim. Emre Demir'le değişmeli de oynayabilirler. Orayı biraz daha güçlü bir hale getirebiliriz ama kesinlikle kesinlikle forvete sıkıntım var. Yani şu çocuk büyük ihtimalle bir tık geri çekeceğiz bunu. Hazırlık maçında gol falan da attı. Hem de Marsilya gol attı ama Sapanovic'e güveniyoruz. Sapan, Saponjic. Saponjic de e, daha hiç golle tanışamadı hazırlık maçlarında. Sıkıntılı bir dönem bizi bekliyor. Yani bir iki oyuncu var, onları da almaya çalışıyorum. Alabilir miyiz, alamaz mıyız bilmiyorum ama bugünlük burada bırakalım isterseniz, tadında kalsın. İlk bölümümüz bu şekilde tamamlanmış oldu. Ee, transfer için falan gerçekten çok çok zorlanıyorum ki şu an maaş bütçesini falan hepsini açtım. Elimdeki bazı oyuncuları da göndermem gerekiyor ve bunu bakalım e, nasıl ayarlayacağız, ne yapacağız. Maaş bütçesini açtığımız için zaten sıkıntı yaşayacağız. Allah yardımcımız olsun. Videoların devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.